Herkese yeniden merhaba. Bugün arkadaşım Hilal beni kırmayıp bana modellik etti ve yüzünde görmüş olduğunuz bu makyajı sizler için video aldık. Çok hızlı konuşuyorum çünkü kameram durduk yere kapanıyor. Bir saattir aynı introyu çekmeye çalışıyoruz. Umarız bu sefer e, tamamlayabiliriz. Uyarı veriyor şu anda gene ama. Ben aslında bunu çok uzun zamandır çekmek istiyordum fakat bir türlü vaktim olmamıştı. Model bulamamıştım kendime. Sağ olsun Hilal beni kırmadı ve görmüş olduğunuz gibi bu natürel tonlardaki makyajı sizler için videoya aldık. Bu makyajı başörtülüler için diye sınırlamak bence çok yanlış olur. Çünkü bu makyajı ben de kullanabilirim. Ya da herhangi bir esmer kadın da kullanabilir. Veya kırmızı rujla daha bol maskarayla kombinleyip dışarı çıkarken de kullanabilecek bir makyaj. Okulda, e, üniversiteye giderken vesaire vesaire. Bence her tene ve her yaşa uyarlanabilecek, toplamda iki üç dakikanızı alacak çok pratik ve doğal bir makyaj. Keyifli seyirler dileriz. Hoşçakalın. İlk olarak bazı oluşturarak başlayacağız. Bunun için de biz MAC'in Face and Body fondöteninin iki rengini karıştıracağız. Bu Hilal'in rengi C bir, birazcık sarı kalıyormuş ona. Bu da benim N bir, yani pembe alt tonu olan fondötenim. İkisini karıştırıp bir fırçayla yüzüne uygulayacağız. Bu karışımı da Hilal'in yüzüne Real Techniques Buffing Brush'la yayacağım. Saçlar ön planda olmadığı için odak direkt olarak yüzde. Bu yüzden yüzde herhangi bir kızarıklık, leke vesaire varsa iyice kapatılması gerekiyor. Bence bu benim fikrim. Fakat Hilal'in de böyle çok fazla kapatılacak bir şey olmadığı için ince bir fondöten kullanıyoruz. Ama eğer siz de başörtüsü kullanıyorsanız ve e, yüzünüz odak noktasıysa ve kapatılması gereken çok şey varsa bence çok ince yapılı fakat örtücü bir fondöten tercih edebilirsiniz. Bunun için aklıma ilk gelen e, Make Up Forever'ın H D'si oldu. Çok doğal duruyor ama örtüyor. Kapatıcı olarak da MAC'in Pro Longwear kapatıcısını kullanacağız. Bunu Hilal çok denemek istiyormuş. Benim de en sevdiğim kapatıcı biliyorsunuz. Çizgileri asla dolmayan, çok kalıcı, silsilene kadar duran ve çok güzel kapatan bir kapatıcı. Ee, bunu <laughs> ama memnun kalmayan çok az kişi var.
Hep senin yüzünden istiyor.
Gerçekten bütün tüm ihtiyaçları karşılayan bir kapatıcı.
Kurutuyor falan diye. Çok
Çok iyi bir göz kremiyle kullanman gerekiyor. Ben işte onu Kiehl's'ın kremiyle kullanıyorum. Bunu da Hilal'in göz çevresine ıslak, e, nemli bir süngerle yayacağım. Beauty Blender'la yayacağım. Bunu da ne kadar sevdiğimi mutlaka biliyorsunuzdur ve artık Türkiye'de. Bundan da bir tane almalısın.
alacağım.
<laughs> MAC'ten böyle bir palet alayım dedim. Hani daha hijyenik falan diye.
Hı hı.
yetmiş lira bir tane metal palet. Dedim mum kapağını bari palet yapayım.
Yok artık.
Temizledim, öyle kullanıyorum. Senin de göz çevren oldukça damarlı.
Evet. Kaşlarımı doldurdum önceden.
Evet ve çok güzel doldurmuş. İnanamazsınız. İnanamazsınız. Yakından bakmanız lazım. Çok doğal. Neler kullandın doldururken?
Flormar'ın dört yüz bir numaralı kaş kalemiyle MAC'in Brow setini kullandım. Gir.
Çok güzel duruyor ama. Hani doldurulmuş gibi durmuyor.
Ama normalde hiç kaşım yok yani.
Göz kapakların yağlı mı?
<laughs> Yok değil.
Bassız duruyor mu makyaj yani?
Evet.
İyi, çok şanslısın o zaman. Benim asla ve asla durmuyor. Hatta kalanını şöyle yayabilirim o zaman. Şimdi bak aynadan Pro Longwear'ın şeyini, duruşuna.
Böyle kuru kuru durmuyor yani.
Aa, durmuyor.
Ay çok güzel.
Nemlendirmenle de alakalı ama işte.
Rengi de uydu bence bunun bana.
Nemlendirmezsen.
Rengi ne bunun?
Bu N W on beş bendeki.
Ay yarın gidip alsam mı?
Bir de biraz uyguladıktan sonra böyle birazcık bir ton koyulaşıyor. Onun için bir ben on beş kullanıyorum.
Hmm.
Yoksa aslında rengim benim MAC'te N W yirmi falan. Sana bir Beauty Blender, bir tane Pro Longwear kapatıcı. <laughs>
<laughs> Hep senin yüzünden.
Bir de şöyle burnumda minicik bir şey var. Onu da kapatayım.
Rezil bir sivilce.
Kargalar. Yine Beauty Blender ile dağıtıyorum. Bu makyajı yok gibi uyguladığı için en sevdiğim, makyajla alakalı en sevdiğim parça bu herhalde. Göz kapaklarındaki damarlı görünümü almak ve birazcık daha nötrlemek için ten rengi bir far kullanacağım. Bunun için de Wet n Wild'ın Brulee isimli farını kullanacağım. Bunu da göz kapaklarına Real Techniques'in Base Shadow isimli fırçasıyla yayacağım. Bunun aynı zamanda gözaltı kapatıcısını sabitleyen varmış bu farla.
Hmm. Çok yoğun bence.
Bence onun için birazcık fazla pembe.
Ve çok yoğun.
Ben mesela kendime de far bazının üstüne kullanıyorum ten rengi.
Hı hı.
MAC'in Brulee'sini kullanıyorum ama bu ondan çok daha pigmentli.
Evet.
Ama birazcık daha pembe. Hilal'in göz kapaklarını birazcık daha belirginleştirmek ve derinleştirmek için orta tonlu bir kahverengi kullanacağım. Bunun için de MAC'in Wedge isimli farını kullanacağım ve iki yüz yirmi dört numaralı geniş fırçasını kullanacağım.
Ay bu iş için mükemmel.
Bence de ve çok güzel far dağıtıyor hakikaten. Koyu renkleri de bayağı iyi dağıtıyor.
Aynen, ben çok seviyorum.
Fırçada kalanı şöyle hafifçe aşağıda dağıtabiliriz. Gözleri biraz daha belirginleştirmek için ve eyeliner kadar keskin durmaması için mat kahverengi bir far kullanacağız. Ee, bunun için de ben LORAC Pro Palette'deki Sable ve Espresso renklerini karıştıracağım ve herhangi bir açılı fırçayla kirpik diplerini uygulayacağım.
Ay yerim.
Gözün iç kısmına kadar girmedim. Gözün orta kısmından başlayıp dışa doğru bir çizgi çektim. Daha doğrusu çizgi çekmedim. Fırçayı kirpik diplerine böyle pıt pıt yaparak tampon hareketlerle bastırdım. Böylece daha doğal bir çizgi elde ettim. Yine LORAC Pro Palette'ten Taupe isimli rengi kullanacağım. Bu da böyle daha, e, koyuya yakın bir kahve ama espresso kadar koyu değil. Bunu da minik bir fırçayla alt kirpik dibine çok hafifçe yayacağım. Maskara olarak da kirpikleri tek tek ayıracak ve çok fazla hacim vermeyecek bir maskara istiyoruz. Bunun için de Hilal'in kendi maskarası kullanacağım ama artık benim, çünkü bana hediye etti.
Evet.
Evet, Dior'un neydi bu? Addict It Lash mi? Öyle bir şey.
Evet.
Aynen. Dior Addict It Lash isimli maskarası kullanacağız. Bunun fırçası böyle tarak gibi.
Ama taramıyor.
Allah Allah ya. Biraz Benefit'in They're Real şeyine benziyor. Fırçasına benziyor.
Evet, ona benziyor.
Aşağı bakarsan benim için.
Ay çok güzel tarıyor. Sen neyini sevmedin bunu? Bence verme bana.
Hayır.
Vallahi bak kullanırsın. Sen eğer çok hacimli bir bitiş seviyorsan bunu sevmezsin tabii. Sen Chanel'in volümlü Chanel'i kullan.
Hayır, onu kullanmadım.
Allah'ım. <laughs> Ben hayatımda böyle bir maskara kullandım.
<laughs> Görkem abi geldi.
Allah'ım efsane ötesi bir maskara.
Okudum onu ama bilmiyorum. Diğer yıl sevenler falan seviyormuş onu. Bilemedim. Kesin dedim buna benziyordur.
Aa, alakası yok onunla. Şu anda kameradan da gördüğünüz gibi T bölgesi birazcık parlıyor. Bu fondötenin bitişiyle alakalı. Çünkü Face and Body çok ince ve parlak bitişli bir fondöten. Yani en azından ilk uygulandığında parlak oluyor. Daha sonra saten bitişli oluyor. Fakat biz sabitleyeceğiz. Ve göz altlarındaki kapatıcı da çizgiye dolmaması için.
Evet.
Ve bunun için hayatın pudrasını buldum. Çok büyük bir laf evet ama bir daha pudra almayacağım bundan başka.
Bana da buldurdu.
O sen de almışsın bunu.
Evet.
Detaylı yazısını yazdım. Onun da linkini aşağı koyacağım. Ee, hakikaten bir tek bu olsun. Başka bir şey olmasın yani. Çok çok güzel pudra. Bir de MAC'in Select Sheer Pressed. Onu da böyle sadece krem, e, nemlendirici üstüne falan sürüyorum.
Onu hiç denemedim.
Ondan da vazgeçmem ama mükemmel pudrayı buldum. Chanel'in Natural Finish Loose Powder. Bendeki rengi on beş, on beş mi? Yok, yirmi Clear. Bunu da Real Techniques Setting Brush'la göz altlarına uygulayacağım. Hani hiçbir şekilde bir pudra kabuk kabuk durmaz mı? Durmuyor işte.
Işığı yansıtıyor bir de sanki.
Evet de şey mesela hani göz altını kapatıyorsun ya, sonradan sürdüğün mesela Rimmel Stay Matte falan göz altını biraz grileştiriyor.
Hmm, ben sevmiyorum.
Bunda öyle bir şey yok.
Evet.
Hala aydınlık. Ben mutlu oluyorum bunu sürdüğüm zaman. Bir de Real Techniques'in allık fırçasıyla da alnına ve burnuna uyguluyorum. Sıra geldi yüzü renklendirmeye. Bu adımda ben bronzer'ı atlayacağım. Çünkü eğer ben başörtüsü kullansaydım ben bronzer pek fazla tercih etmezdim bence.
Ben de sevmiyorum.
Ama kullananlar olabilir.
Ama yüzüm zayıf olduğu için sevmiyorum.
Ha, aynen, senin de yüzün mesela zayıf ve senin kontürlenecek bir şeyin yok.
Evet.
Çünkü zaten bizim doğal bir gölge oluyor zayıf olunca yüz.
Evet, aynen.
Kemikli olunca öyle oluyor. O yüzden gerek yok. Direkt olarak allığa geçeceğim. Ben pembeleri çok seviyorum ama sen kendine şeftalileri yakıştırdığın için senin allıklarından, pastelin allıklarından on beş numarayı kullanacağım. Şöyle bir açabilirsem tabii. Heh. Şöyle bir şeftali rengi. Hatta turuncu, şeftali bile değil.
Turuncu bayağı. <laughs>
Bunu da pudra uyguladığım fırçayla uygulayacağım. Yine çok hafifçe uygulayacağım. Çünkü mesela benim şu anda sürdüğüm allığı sana sürsem çok abartılı durur.
Evet.
Yine saçların görünmediği için bence biraz daha eli e, hafif tutmakta fayda var. Her konuda fondöten, allık vesaire vesaire.
Kesinlikle. Bir de sana da söyledim. Hani eşarbım benim yüzümün rengi zaten.
Hı hı.
Hani eşarpı taktığım anda yüzüme bir renk geliyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum.
Aynen öyle.
Allığı eğer abartılı uyguladığınızı düşünüyorsanız veya birazcık daha hafifletmek istiyorsanız fondöten fırçanızla şöyle üzerinden geçebilirsiniz. Bu da bu arada Bobbi Brown'un tekniği. Kadın kendisi bunu evet kullanıyormuş.
Öyle mi? Hepimiz bir yerden öğrenmişiz ama nereden olduğunu.
Ee, aynen. Yanaklarda şeftali tonlarında bir allık tercih ettiğimiz için ruju da hafif şeftalimsi bir pembe olarak düşündüm ben. Çok sevdiğim bir ruj. Her kadında bulunmalı yani.
Hangisi o?
Wet n Wild'ın Just Peachy.
Hı, onu almamıştım.
MAC'in Kinda Sexy'sine benziyor ama bu daha pembe, çok daha kalıcı ve ben bunu indirimden dört liraya almıştım. Bunu da incelemesinin linkini aşağı koyacağım. Lütfen bulduğunuz yerde gidin alın. Yani Wet n Wild'ın bu serisinin rujları, MAC'e hiç para vermeye gerek yok yani.
Evet, bu seri çok güzel.
Ben bunu fark ettim.
Biraz kurutuyor ama dudağı. Benimkini çok kurutuyor.
Kurutuyor. Ben de mutlaka bir lip balm uyguluyorum altına. Sana da lip balm, lip balm uyguladığımız için <laughs> direkt olarak kullanacağım şimdi. Bunu da Real Techniques'in Detailer Brush fırçasıyla uygulayacağım. Ve makyajımızın bitmiş hali bu şekilde oldu. Ben zaten güzel olan hatlarını daha da öne çıkarttığını ve natürel çizgiden çıkmadığımızı düşünüyorum.
Evet. Çok doğal oldu.
Hani bunu kendinize uyarlayabilirsiniz. İlla tabii başörtüsü kullanmanıza gerek yok böyle bir makyaj uygulamak için. Okula giderken belli belirsiz bir şey istiyorsanız, işe giderken çok vaktiniz yoksa yapabilirsiniz. Ya da bu makyajı biraz daha maskara ve koyu renk ruju akşam bile kullanabilirsiniz. Bence herkese hitap eden doğal bir makyaj oldu.
Evet.
Lütfen ne düşündüğünüzü yorum olarak bırakın ve Hilal'in Instagram sayfasına da uğramayı unutmayın. Umarım o da en kısa zamanda kendine bir YouTube kanalı açar.
Ah, bilemiyorum.
Çünkü böyle insanlara ihtiyacımız var. Hem e, hatların düzgün hem yeteneklisin. Güzel bir koleksiyonun var.
Teşekkür ederim.
Bence bunu değerlendirmen gerekiyor diye düşünüyorum. E, yorumlarınızı bekliyoruz. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.